Gece üç ile beş arası birçok kültürde karanlık saati veya ruhun saati olarak bilinir. Bunun birkaç nedeni var. Birinci, ruhlar ve astral varlıklar bu saatte güçlenir. Eski inançlara göre gece yarısını geçip saat üç ile beş arası, dünyevi ve ruhsal dünya arasındaki sınır en ince hale gelir. İnsanların bilinç düzeyi düşer, rüyalar ve bilinçaltı daha aktif olur. Bu yüzden astral varlıklar veya kötü gölgeler, ruhu ele geçirmek veya korkutmak için bu zamanı tercih eder. İkin beden ve zihin daha savunmasızdır. Uyku döngüsünün derin evresi bu saate denk gelir. Beyin, uyanıkkenki gibi net bir şekilde korunamaz. Bu nedenle kötü varlıklar, zayıf savunmayı kullanıp insanın ruhuna müdahale etmeyi kolay bulur. Üçüncü klasik inanışlarda karanlığın doruk noktası, Ortaçağ Avrupa'sında ve Doğu kültürlerinde saat üç ile beş arası şeytanın, cinlerin veya kötü ruhların en aktif olduğu zaman olarak görülürdü. Bu yüzden insanlar uykularını bölmemek için özel ritüeller uygular, mum yakar veya belirli duaları okurlardı.